E-Ticaret Türkiye etkinliklerinin altıncısını gerçekleştirmek üzere bugün Bursa'dayız. Hazırsanız başlayalım. E-Ticaret Türkiye etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Etkinlik sizler için nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor, çok bilgilendirici. Özellikle e-ticaret alanına ilgilenen kişiler için çok fazla bilgi sunuyor.
Gerçekten çok keyifli, bilgilendirmeler çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Etkinlik çok güzeldi. Kafam karışık olan tüm konularda aydınlandım birazcık. Açıklayıcı bir şey oldu benim için.